Atlantik Okyanusu'nun batısında haritalarda işaretlenmemiş ancak zihinlerde derin izler bırakmış bir bölge var. Burası, Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen, efsanelerle örülü, gizemli bir coğrafya. Adını, köşelerini oluşturan Bermuda, Florida ve Porto Rico'dan alıyor. Bu esrarengiz üçgen, yüzyılı aşkın süredir gemilerin ve uçakların iz bırakmadan kaybolduğu iddialarıyla anılıyor. Sayısız denizci ve havacının son durağı olduğuna inanılan bu bölge, insanlığın merakını ve korkularını aynı anda tetikliyor. Yıllardır süregelen bu gizem, bilim insanlarından komplo teorisyenlerine kadar herkesin ilgisini çekiyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, popüler kültürde geniş yer bulmuş, kitaplara, filmlere ve belgesellere konu olmuştur. Her yeni kayboluş haberiyle birlikte efsanesi daha da güçlenmiş, insanları büyülemeye devam etmiştir. Ancak bu gizemin ardında yatan gerçekler nelerdir? Yoksa her şey sadece bir yanılsamadan mı ibaret? Bu soruların peşine düşerken, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin derinliklerine inecek, kayboluş vakalarını inceleyecek ve öne sürülen teorileri masaya yatıracağız. Amacımız, bu kadim gizemin perdesini aralamak ve bilinen gerçeklerle efsaneleri birbirinden ayırmak. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ünü, yirminci yüzyılın başlarından itibaren artan gizemli kayboluşlarla pekişmiştir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında bölgedeki yoğun askeri ve ticari trafikle birlikte kaybolan gemi ve uçakların sayısı dikkat çekici boyutlara ulaşmıştır. Bu olaylar bölgeye yönelik korku ve merakı körüklemiştir. Çeşitli boyutlarda ve tiplerde gemiler, lüks yatlar, kargo gemileri ve hatta savaş gemileri bu suların derinliklerinde iz bırakmadan kaybolmuştur. Aynı şekilde yolcu uçakları, bombardıman uçakları ve küçük özel jetler de gökyüzünde aniden yok olmuştur. Bu kayboluşların ortak noktası genellikle hiçbir enkazın bulunamaması ve son anlara dair net bir sinyalin alınamamasıdır. Bu vakalar arasında en bilineni ve Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesinin adeta sembolü haline geleni Uçuş on dokuz olayıdır. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Teğmen Charles Taylor komutasındaki beş adet Avenger bombardıman uçağı Florida Fort Lauderdale'den rutin bir eğitim uçuşu için havalanmıştır. Uçuş ekibi deneyimli pilotlardan oluşuyordu ve hava koşulları oldukça elverişliydi. Ancak uçuşun ilerleyen saatlerinde kontrol kulesiyle olan iletişimde tuhaflıklar yaşanmaya başlandı. Pilotlar pusulalarının arızalandığını ve yönlerini kaybettiklerini bildirdiler. Son mesajlarında denizin garip göründüğünü ve beyaz su gördüklerini belirttiler. Ardından tüm iletişim kesildi ve beş uçak da iz bırakmadan kayboldu.
Uçuş on dokuzu aramak için gönderilen bir Martin Mariner kurtarma uçağı da aynı gece kayboldu. Bu uçakta bulunan on üç kişilik mürettebat da akıbeti bilinmeyenler arasına katıldı. Toplamda on dört kişinin ve altı uçağın bir anda yok olması Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesini küresel çapta duyurdu. Bu olay, bölgenin gizemli ve tehlikeli imajını pekiştiren en önemli delil olarak kabul edildi. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki gizemli kayboluşlar, yıllar içinde sayısız teoriye ilham kaynağı olmuştur. Bu teoriler, doğaüstü açıklamalardan bilimsel hipotezlere kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Her biri bu esrarengiz olaylara bir anlam katma çabasıdır. Doğaüstü güçler teorileri en fantastik ve popüler olanlardır. Bazıları, kayboluşların uzaylılar tarafından gerçekleştirildiğini iddia eder. Uzaylıların bölgeyi bir tür enerji toplama alanı olarak kullandığına veya insanları ve araçları incelemek üzere kaçırdığına inanılır. Diğer bir teori ise kayıp kıta Atlantis'in bu bölgenin altında yattığı ve teknolojisinin veya enerji alanlarının kazalara neden olduğudur. Hatta bazıları Bermuda Şeytan Üçgeni'nin şeytani güçler veya boyutlar arası geçitlerle bağlantılı olduğunu öne sürer. Doğal fenomenlere dayalı teoriler ise daha bilimsel bir zeminde durur. Bu teorilerden biri bölgedeki manyetik anormalliklerdir. Dünyanın manyetik alanında meydana gelen yerel sapmaların gemi ve uçakların navigasyon sistemlerini bozarak yönlerini kaybetmelerine ve kazalara yol açtığı düşünülür. Bu durum, özellikle eski tip pusulalarla seyreden araçlar için büyük bir risk oluşturabilir. Bir diğer önemli doğal açıklama, deniz tabanından yükselen metan gazı patlamalarıdır. Bölgedeki okyanus tabanında büyük metan hidrat yatakları bulunur. Bu yataklardan aniden serbest kalan metan gazı kabarcıkları, suyun yoğunluğunu azaltarak gemilerin aniden batmasına neden olabilir. Aynı zamanda atmosfere yükselen metan gazı, uçak motorlarının hava alımını etkileyerek arızalanmalarına veya patlamalarına yol açabilir. Bu teori, enkaz bulunamamasını da açıklayabilir. Çünkü batıklar hızla okyanus tabanına gömülebilir. Dev dalgalarda kayboluşlara yönelik bir başka doğal açıklamadır. Okyanusun belirli bölgelerinde fırtınalar veya diğer doğal olaylar sonucunda aniden ortaya çıkan otuz metreye varan canavar dalgalar oluşabilir. Bu devasa dalgalar büyük gemileri bile aniden yutarak iz bırakmadan batırabilir. Özellikle Bermuda Şeytan Üçgeni'nin coğrafi konumu ve hava koşulları bu tür dalgaların oluşumuna elverişli olabilir. Ancak tüm bu teoriler arasında en kabul gören açıklamalar genellikle daha sıradan nedenlere dayanır.
İnsan hatası, kötü hava koşulları ve navigasyon hataları kayboluşların büyük bir kısmını açıklayabilir. Pilotların veya kaptanların yanlış kararlar alması, beklenmedik fırtınalara yakalanma, ekipman arızaları veya basit bir yön hatası trajik sonuçlara yol açabilir. Çoğu zaman bu faktörlerin bir kombinasyonu bir felaketin tetikleyicisi olabilir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi, popüler anlatılarda abartılmış olsa da, bilimsel araştırmalar ve istatistiksel veriler farklı bir tablo ortaya koymaktadır. Yapılan detaylı incelemeler, bu bölgedeki kayboluş oranının, dünya genelindeki diğer yoğun deniz ve hava trafiğine sahip bölgelerden istatistiksel olarak farklı olmadığını göstermektedir. Yani Bermuda Şeytan Üçgeni sanıldığı kadar olağanüstü bir tehlike bölgesi değildir. Peki neden bu kadar çok olayla anılıyor? Bunun birkaç nedeni vardır. Öncelikle bölge, Kuzey Amerika, Karayipler ve Avrupa arasındaki önemli deniz ve hava yollarının kesişim noktasında yer alır. Bu durum doğal olarak yoğun bir trafik akışına neden olur. Trafik yoğunluğu arttıkça kaza olasılığı da orantılı olarak yükselir. İkinci olarak Bermuda Şeytan Üçgeni, tropikal fırtınaların ve kasırgaların sıkça görüldüğü bir bölgedir. Ani ve şiddetli hava değişiklikleri denizcilik ve havacılık için ciddi riskler oluşturur. Bu fırtınalar, deneyimli mürettebatları bile zor durumda bırakabilir ve navigasyon sistemlerini etkileyebilir. Üçüncü olarak, bölgenin coğrafi zorlukları da göz ardı edilmemelidir. Atlantik Okyanusu'nun bu kesimi derin okyanus çukurları ve sığ resiflerle doludur. Bu karmaşık topografya, özellikle kötü hava koşullarında seyir yapmayı daha da tehlikeli hale getirir. Ayrıca, kaybolan bir gemi veya uçağın enkazını bulmayı son derece zorlaştırır. Derin sular, batıkların hızla dibe çökmesine ve akıntılarla sürüklenmesine neden olabilir. Uzman görüşleri de bu istatistiksel verileri desteklemektedir. Denizcilik ve havacılık otoriteleri, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizeminin büyük ölçüde abartıldığını belirtirler. Kayboluşların çoğu doğal nedenlerle, insan hatasıyla veya ekipman arızalarıyla açıklanabilir. Örneğin, A B D Sahil Güvenlik Teşkilatı, bölgedeki kayboluşların olağanüstü bir durum teşkil etmediğini ve her bir olayın mantıklı bir açıklaması olduğunu defalarca vurgulamıştır. Medyanın ve popüler kültürün bu olayları dramatize etmesi, Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesinin yayılmasında önemli bir rol oynamıştır. Her kayboluş, gizemli bir olaya dönüştürülerek gerçek nedenleri göz ardı edilmiştir. Bu durum, bölgeye yönelik haksız bir korku ve yanlış bir algı yaratmıştır.
Bermuda Şeytan Üçgeni, yüzyılı aşkın süredir insanlığın hayal gücünü meşgul eden, gizemini koruyan ve merak uyandıran bir bölge olmaya devam etmektedir. Gemi ve uçakların iz bırakmadan kaybolduğu iddiaları sayısız komplo teorisine ve efsaneye ilham vermiştir. Doğaüstü güçlerden uzaylılara, kayıp uygarlıklardan şeytani etkilere kadar pek çok açıklama öne sürülmüştür. Ancak bilimsel araştırmalar ve istatistiksel veriler bu gizemin ardında yatan gerçeklerin çok daha sıradan olduğunu göstermektedir. Yoğun deniz ve hava trafiği, şiddetli hava koşulları, manyetik anormallikler, metan gazı patlamaları ve dev dalgalar gibi doğal fenomenler, kayboluşların büyük bir kısmını açıklayabilir. En önemlisi, insan hatası ve navigasyon hataları gibi faktörler birçok trajedinin temelinde yatmaktadır. Uzmanlar, Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayboluş oranının dünya genelindeki diğer yoğun denizcilik bölgelerinden farklı olmadığını belirtmektedir. Bu durum, bölgenin şeytan üçgeni olarak anılmasının büyük ölçüde abartılmış bir efsaneden ibaret olduğunu ortaya koymaktadır. Medyanın ve popüler kültürün etkisiyle bu efsane gerçeklerden daha fazla ilgi görmüştür. Yine de Bermuda Şeytan Üçgeni, insanlığın bilinmeyene olan merakını ve keşfetme arzusunu canlı tutmaya devam edecektir. Her ne kadar bilimsel açıklamalar tatmin edici olsa da zihinlerdeki gizem perdesi tamamen kalkmayacaktır. Belki de bu, insan doğasının bir parçasıdır. Her zaman açıklanamayanın peşinden koşmak ve bilinmeyene bir anlam yüklemek. Bermuda Şeytan Üçgeni sadece bir coğrafi bölge değil, aynı zamanda insanlığın korkularının, umutlarının ve hayal gücünün bir yansımasıdır. Bu gizemli sular bize doğanın gücünü, insanlığın kırılganlığını ve efsanelerin kalıcılığını hatırlatmaya devam edecektir.